Ece Barış Yolda'dan herkese selamlar. Bir iyisiyle kötüsüyle videosuyla daha karşınızdayız. Bir senedir kullandığımız Cellularline'ın Interphone Link interkomlarımızı inceleyeceğiz. Yine kısa bir teknik özellikler, çok sıkmadan basit teknik özelliklerinden bahsedeceğiz ve kullanıcı yorumlarımızdan bahsedeceğiz. Bir senedir bize ne gibi sorunlar çıkarttı, iyi yönleri, kötü yönleri vesaire, bunların hepsini konuşacağız. Teknik özellikleri ve kutu açılışına geçmeden önce şu uyarıyı mutlaka yapmak istiyorum. Çünkü hala interkomlarını kasklarının sağ tarafına takan insanlar görüyorum yollarda. Interkomlar arkadaşlar sol tarafa takılır. Bunun da temel sebebi sağ elimizde ön frenin olması, daha doğrusu frenin olması ve gazın olması. Yani bütün kontrolün aslında sağ elde olması. O yüzden sol elle kontrol edebilmek için interkomlar sol tarafa bağlanır. Bunun da küçük bir bilgilendirmesini yaptıktan sonra gelin birlikte kutu açılışı ve küçük teknik özelliklere birlikte bakalım. Öncelikle çok teknik detaylara boğmadan bir kutu açılışı gerçekleştirmek ve basit teknik detaylarından bahsetmek istiyorum ürünün. Tabii ben bu kutu açılışını bir sene önce gerçekleştirdiğim için kutu şu an öyle %100 tam bir şekilde değil. Kutunun içerisinde aslında şöyle küçük kutular halinde bütün ekipmanlarını bulabiliyorsunuz. Mesela burada ne varmış? Küçük bir Cellularline etiketi, hem siyah kırmızı logo hem de siyah zemin için beyaz logo çıkartması. Mikrofonların şeyi için, ucu için yedek süngerler. Yine başka bir kaska bağlarken tekrar kullanabilin diye cırt cırtlar, mikrofonlar için yedek cırt cırtları kutunun içerisinde biz hala tabii saklıyoruz. Yine çift taraflı 3M bantlar bizim yedek olarak sakladığımız şeyler. Montajdan sonra bunlar ekstra olarak çıkıyor. Burada zaten ürünün kendisi vardı. O yüzden şu an boş. Bunu da kaldıralım kenara. Burada da yine hem yapıştırarak bağlayabiliyorsunuz kaska, hem de şuradaki gibi kaskın süngerinin altından kaskın kenarına sıkıştırarak da bağlayabiliyorsunuz. Ama bu bağlantıyı ben tercih etmedim. Çünkü 3M bant hani gayet sağlam bir şekilde tutunuyor her yere. Benim kaskın da kenarına uydu. Bu da yedek olarak duruyor. Yine bu bağlantı için alyanı vesairesi içinden çıkıyor. Bu uzun kutuda da aslında tahmin edeceğiniz gibi açık kasklar için Şöyle hani ağza doğru gelen mikrofon seçeneği var. Kutu içerisinden her iki seçenek de çıkıyor. Siz kaskınıza uygun olanı ya da kullanmak istediğinizi değerlendirebiliyorsunuz. Ben kabloyla kaskın içine bağlanan ve ağız bölümüne şöyle yine cırt cırtla yapışan yaka mikrofonu gibi olan modeli kullandım. Bunu çok tercih etmedim. Onun dışında şu etiketleri de kaldırayım. Kutunun arkasında da teknik özellikleri bulabiliyoruz. Şöyle hemen çevireyim ve kısaca teknik özelliklerinden bahsedeyim. Şimdi öncelikle çok kompakt bir tasarım var. Ondan bahsediyor. Birden fazla intercom birbirine bağlayabiliyorsunuz. Hani sadece tek değil. Biz zaten Ece ile konuşmak için almıştık bunu. Üzerinde FM radyo var. 15 saate kadar bir pil süresi sunuyor ki bu 15 saat gayet yeterli. Yani günlük kullanım olarak baktığınız zaman günde ben yaklaşık işte bir saatten biraz daha fazla, 1 saat 10 dakika, 1 saat 15 dakika motosiklet kullanıyorum. Benim hani 2 haftamı rahat geçirtiyor bana. 3 haftayı bile bulabiliyor intercom'un süresi. Hızlı bir şekilde şarj oluyor. IP67 sertifikasına sahip. IP67 ne? Tamamen su geçirmez aslında. Yani yağmurda vesaire kullanırken herhangi bir sıkıntı çekmiyorsunuz. Ve çift mikrofona sahip. Dual mikrofonu var. Bu da çok iyi bir telefonla görüşme performansı sunuyor. Ve yüksek kalite stereo hoparlörler var. Hoparlör konusunda da zaten detaylı olarak ürünle ilgili yorumlarımı yaparken bahsedeceğim. Yine bu tarafta da işte kolay bir kullanım olduğu, kompakt bir tasarıma sahip olduğu, dayanıklı olduğu ve her 300 metreye kadar da bir şey sağladığı, diğer sürücülerle ya da artçıyla konuşma mesafesi sağladığı açık alanda. Hani biz Ece ile, örneğin Ece markete vesaire girdiğinde de gayet bunun üzerinden haberleşebiliyoruz. Şimdi bir de uygulamasını göstermek istiyorum size. Gelin hep beraber uygulamaya bakalım. Uygulama anlatımına geçmeden önce ürünün temel kontrollerini göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi burada bir açma kapama power tuşu var. Burada bir telefon simgesi var. Müzik ve FM var. Ben müzik ve FM'i, hatta buradaki şu ilerle ve geri al vesaire tuşlarını hiç kullanmıyorum. Temelde kullandığım üzerinde 4 tane tuş var. Biri açma kapama, bir tanesi telefon tuşu ve ses yükseltme, ses düşürme ve ses yükseltme tuşları. Bunun da sebebini şöyle anlatabilirim. Ben tek sürerken sadece Spotify kullanıyorum müzik dinlerken.
Onda da şarkı değiştirirken Google Asistan'ı kullanıyorum. Sesi açıp buradan kapatıyorum, kısıyorum ve yükseltiyorum. Onun dışında bir tuş kullanmıyorum. FM ve müzik seçeneklerini hiç kullanmıyorum özellikle. Şimdi Power tuşundan başlayayım. Power tuşunun iki tane işlevi var. Bir tanesi basılı tuttuğunuzda interfonunuzu açıp kapatıyorsunuz. Bir de örneğin açtınız, Ece de açtı, yani artçınız da açtı. Direkt birbirine bağlanmıyor interkomlar. Bir kere bastığınız zaman her iki şeyden de interkomdan da bu sefer arama moduna geçiyor ve iki interkom birbirine bağlanabiliyor. Bu aynı zamanda da bağlantı aramayı sağlıyor. Onun dışında örneğin interkomunuz artçınıza bağlı ama siz hani artık muhabbet etmek istemiyorsunuz, müziğe geçmek istiyorsunuz. Müziğiniz açıkken şuraya bastığınız zaman direkt olarak müziğe geçiyorsunuz. Tekrar bastığınız zaman tekrar artçınızla birbirinize bağlantıyı sağlayabiliyorsunuz. Onun dışında bir de bu arama tuşunu kullanıyorum. Bu arama tuşu bir çağrı geldiğinde kullanabiliyorum. Onun dışında sesli yanıt özelliği var. Çağrı geldiğinde müzik çalıyorken ya da sadece telefonunuza bağlı bir şekilde ilerliyorken ya da artçınızla bağlıyken çağrı geldiğinde kulağınıza bir çağrı sesi geliyor ve bu tuşa bir kere basarsanız çağrıyı yanıtlıyorsunuz. Sesli yanıt sistemiyle alo diye seslenmeniz de telefonu açmanız için yeterli bir seçenek aslında. Bir de bu tuşun şöyle bir işlevi var. Telefonunuz bağlıyken bu tuşa bir kere bastığınızda Google telefon kullanıyorsanız, yani Android telefon kullanıyorsanız direkt Google Asistan'a bağlanıyor ve sesli komutları gerçekleştirebiliyor. Örneğin işte basıp anne ara dediğinizde direkt işte annemle görüşüyorum. Ece'yi ara dediğimde Ece'yi arıyor ya da şarkı değiştirmek istediğimde de buralarla hiç uğraşmıyorum. Bir kere basıyorum ve sonraki parçaya geç diyorum. O sonraki parçaya geçiyor. O yüzden bu da çok etkin kullandığım tuşlardan. Ses açma kapama da dediğim gibi burada yer alıyor. Şimdi gelin uygulamaya birlikte bakalım. Interfonunuzu açtıktan sonra buradaki uygulamaya girerek tüm kontrolleri sağlayabiliyorsunuz. Connect A, Connect B gibi birden fazla bağlantıyı seçeneklerini buradan götürebiliyorsunuz. Şurada bir setting var. Burada aslında benim bu uygulamada kullandığım tek şey burası. O da nedir? İşte voice answer'ı buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Yani çağrı geldiğinde az önce söylediğim o alo diyerek yanıtlayıp yanıtlamayacağınızı buradan şey yapıyorsunuz. Bir de auto volume var. Ben auto volume'ü kapattım. Ancak auto volume'ü açarsanız işte örneğin çok gürültülü bir ortamda ya da çok rüzgar varsa otomatikman sesi yükseltiyor. Ama daha gürültüsüz, örneğin bir markete girdiniz, kulağınızda müzik çalmaya devam ediyor ya da telefonla görüşmeye devam ediyorsunuz. O anda sesi kendine göre ayarlıyor ve düşürüyor. Bu da aslında önemli özelliklerden. Onun dışında burada müzik ayarları var.
İçerisindeki müzikleri kontrol edebiliyorsunuz ama dediğim gibi artık Spotify diye bir şey olduğu için hayatımızda çok fazla bir şeyimiz yok. Buradan hızlı aramaları yönetebiliyorsunuz. Hatta bastım. <laughs> Tam arıyordum. Voice dial'lar var ve direkt aramalar var. Çok yine kullandığım bir şey değil aslında. Temel olarak ben sadece bu ayarlar ekranını kullanıyorum. Onu da bir kere ayarladıktan sonra öyle bir daha bir daha çok ayarlamanıza gerek yok burada. Şuradan AB'den iki tane intercom açık olduğunda A'yı B'yi aynı anda birbirine bağlayabiliyorsunuz. Bu da aslında size şunu sağlıyor. Örneğin siz müzik dinliyorken artçınızın da aynı müziği dinlemesini sağlayabiliyorsunuz. Ama ben hiçbir şekilde şunu beceremedim. O kadar araştırdım, ettim, denedim. Hani hem aynı müziği dinliyorken hem de mikrofonlarımızın aktif olması gibi bir seçenek maalesef yok. Hani o biraz araba keyfidir ya. Müzik dinlersin, muhabbet edersin, yolda devam edersin. Ya aynı müziği beraber dinliyorsunuz ya da muhabbet edebiliyorsunuz. Hani artçınızla birlikte hem müziği paylaşıp hem de şey yapabileceğiniz bir özellik yok. Gelin şimdi 4 aşamada ürünün kullanıcı yorumlarına, daha doğrusu benim yorumlarıma beraber bakalım. Deneyim ve kullanıcı yorumlarımızı 4 farklı kategoride inceleyeceğim. Bunlardan bir tanesi müzik dinleme. Ben günlük hayatta işte işe gidip gelirken, sağa sola gidip gelirken sürekli telefonumu bağlayıp intercom'a düzenli şekilde müzik dinliyorum. Spotify kullanıcısıyım. O yüzden hani farklı işte cep telefonunun müzik uygulaması vesaire, onlardan hiç indirdiğim müzikler vesaire onları dinlemiyorum. Spotify kullanıyorum. Spotify'da da gayet benim için etkin oluyor. Özellikle teknik özelliklerinde de bahsettiğim bu Google Asistan kısmı, işte şarkı değiştiriyorum, şarkı kapatıyorum, şarkı açıyorum, müziği durduruyorum vesaire her şeyi yapabiliyorum. Müzik kalitesinden son derece memnunum. Yani ben işim gereği çok fazla kulaklık incelemesi, kulaklık denemesi vesaire yapıyorum zaten günlük yaşantım içerisinde çalıştığım sektör sebebiyle. O yüzden hani bunun sesini çok net bir şekilde ayırt edebiliyorum kulaklıklardan. Çünkü şöyle gerçekten surround bir ses var. Yani çok enstrümanlı bir müzik dinliyorsanız işte bir yandan davullar, bir yandan işte flüt, bir yandan baslar vesaire her şeyi net bir şekilde duyabiliyorsunuz ve iyi bir müzik performansı sağlıyor size. O yüzden o konuda hiçbir problem yaşamadım. Yüksek hızlarla seyahat ederken de müzikte herhangi bir kesilme olmuyor. Yani bunu çünkü ben sanırım NC750X videosunun altına bu tarz yorumlar gelmişti. İşte 120 üstüne çıkınca benim interfonumdan müzikten ses alamıyorum vesaire. 130, 140, 150 şeyi duyuyorum ben. Müzikte herhangi bir kopma yaşamıyorum. O konuda herhangi bir sıkıntı çekmiyorum müzik tarafında. Onun dışında dediğim gibi müzik performansından son derece memnunum. Bir diğer önemli nokta da telefonla konuşma.
Şimdi dediğim gibi ben tüm seyahatim sırasında, yani gerek Ece ile uzun yola çıktığımızda, gerekse günlük seyahatlerimde mutlaka telefonu bağlıyorum ve her zaman açık telefonumun bağlantısı. İşte şirketten arayan oluyor, aileden arayan oluyor vesaire. Onlarla sürekli motor üstündeyken konuşuyorum. Hatta bazen annemi vesaire bilerek yolda arıyorum ki işte evde çalışacak oluyorum, zaman olmuyor vesaire. Kesintisiz, net bir şekilde telefon görüşmesi yapıyorum. Bu zamana kadar hiç ya sesim uzaktan mı geliyor? Özellikle bu Bluetooth kulaklıklarda vesaire yaşarız ya bunu. İşte sesin derinden geliyor, kulaklıkla mı konuşuyorsun vesaire. Öyle bir şey yaşamıyoruz. Aslında ben bunun temel sebebini bağlantıya biraz bağlıyorum. Çünkü hani şuradan göstermeye çalışayım. Bu Ece'nin kaskı. Mikrofon hemen burada, yani tam ağız bölümünde. Bu ağız bölümünde olduğu için hani direkt ağız, telefon görüşmesi gibi aslında bir ahize modelinde duruyor şey. Buradan duyuyorsunuz. Buradan da size bir mikrofon sağlıyor. O yüzden hiç hani böyle ne müşterilerimden ne ofiste konuştuğum insanlardan ne de ailemden ya işte sesim bozuk geliyor, şöyle geliyor, böyle geliyor duymadım. Vizörü açtığımda biraz fark ediyorlar. Hani sesin çok net geliyor ama dışarıdasın diyorlar. Vizörü kapattığımda çok yüksek bir süratle gitmiyorsam herhangi bir şey duymadım. Hani işte sesin uzak geliyor, geç geliyor, kesintili geliyor vesaire. Öyle bir şey yaşamadım. O yüzden telefonla konuşma performansından da gayet memnunum. Artçıyla konuşma performansına gelirsek, biz Ece ile tüm seyahatlerimizde, yolculuklarımızda, günlük kullanımlarımızda daha otoparktan çıkmadan kasklarımızı birbirine bağlıyoruz. İnterkomları birbirine bağlıyoruz. Genelde muhabbet şeklinde geçiyor bizim bütün yolculuklarımız. Uzun yolda olsa, kısa da olsa işte havadan, sudan, şundan, bundan sürekli bir muhabbet halindeyiz. Bu muhabbetler sırasında biz hiçbir kesinti yaşamıyoruz. O konuda çok hani güveniyoruz ürüne aslında. Hiç böyle seni duymadım, şu oldu, bu oldu hiçbir şekilde yaşamadık. Sadece otoban seyahatlerinde geniş otobanlara çıkıp böyle sürat 130, 140, 150 bandına ulaştığında bir kesilme yaşıyoruz ikimizin arasındaki bağlantıda. Hani az önce dedim ya, müzik konusunda yüksek süratlere de çıksak herhangi bir şekilde şey duymuyoruz, duymuyorum, kesilme vesaire. Ama artçıyla konuşurken nedense bu kesilmeyi yaşıyoruz. 130'un altına indiğimizde stabil bir şekilde çok net birbirimizi duyup kesintisiz konuşabiliyoruz. Öyle bir hani bence eksi yönü, çünkü hani daha ne istiyorsun lan diyecekler olabilir. Ama bu fiyat bandında bir üründe bence bu kesintinin de olmaması lazım. Hani iki motor olur, işte biri daha uzağa gider vesaire. O zaman bağlantı kesilir ama artçıyla arka arkaya oturuyorsunuz ve aynı doğrultuda aynı hızda seyahat ediyorsunuz. O yüzden bence bu şey olmalıydı.
Bir diğer nokta da bu kolay bağlanma. Bluetooth cihazların temel şeyi budur aslında bağlantı konusunda. Yani ben telefonda Bluetooth'u açtığım an ya da telefonda Bluetooth açıksa ve telefonuma başka bir cihaz bağlı değilse bu cihazı açtığım zaman anında bağlanıyorum. Bağlantı konusunda da herhangi bir problem, sıkıntı çekmedim bu zamana kadar. O yüzden de gayet başarılı bir ürün olduğunu söyleyebilirim Bluetooth bağlantısı konusunda da. Fiyatı şu an 1600 civarında tekinin. Biz 2020 yılı motosiklet fuarından almıştık. Son motosiklet fuarı. Bir daha ne zaman olacak bakalım. Bu sene iptal oldu biliyorsunuz koronadan dolayı. Motosiklet fuarından biz ikisini 1200'e mi 1300'e mi öyle bir şey almıştık diye hatırlıyoruz. Ece de şu an net hatırlamadı. Onunla da konuştuk. Ben de çok net hatırlamadım ama hani öyle işte 2800-3000 liralara hiç çıkmadık. Ona net bir şekilde eminim. Çünkü bunun tur modeli işte 500 metre, 700 metre, 1 kilometreye kadar birbirine bağlanabilen vesaire bir model var. Bunun daha üst modeli olarak geçiyor. Onda fiyat 2,5 falan da iki tanesi. Biz dedik ki ne gerek var? Hani öyle grup sürüşü yapalım, toplu işte gezilere çıkalım, motosiklet kulüplerine üye olalım falan gibi bir yapımız olmadığı için bizim için Intercom'un temel sebebi ikimizin arasındaki iletişimi kurmak. O yüzden öyle bir şeye gerek yok deyip bundan birer tane satın aldık. Çok daha uyguna geldi bize. Ama şu anda hani hepsi burada da fiyat 1600, Motoplus'ta da 1800'lerde internet sitesinde. İyisiyle kötüsüyle'nin temel sorusuna gelelim. O da bunu bu kullanımdan sonra bir daha alır mıydık? Evet, alırdık. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü gerek kullanım kolaylığından, gerek bağlantı kalitesinden, gerek ses kalitesinden, gerek konuşma kalitesinden gayet memnunuz. O yüzden bu ürünü şu andaki tecrübelerimden sonra, bir sene kullanımından sonra yine alır mıydın'ın sorusu evet alırdım olacaktır. O yüzden bunu net bir şekilde söyleyebilirim. İncelememiz bu kadar. Başka anlatacak bir şeyim kalmadı herhalde diye düşünüyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Videoyu beğenip kanala da abone olursanız çok memnun oluruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.